Bir örnek. Diyor ki hadis-i şerifte cehennemde Lemlem diye bir vadi var. Bu vadide öyle yılanlar, öyle akrepler var diyor. Katır gibi. Çok büyük yılanlar. Efendim, adamın boynuna dolanan yılanlar. Her namaz vakti geldiği zaman dünyadaki hesapla ey Allah'ın farzını zayi eden diye ona dolanır diyor. Ona öyle bir zehir verir ki diyor, o zehirle beraber diyor yetmiş sene cehennemde o acı geçmez ve sonra etleri lime lime dökülür. Fakat cehennemde ölmek yok. Tekrar diriliyor. Yani canlanıyor. Can boğaza geliyor, çıkmıyor. Tabi yedi bin seneye kadardır imanlının <laughs> azabı. Namaz terk eden hakkında hadis-i şerif, mesela bir hadis-i şerif. Ne diyor? Ayet söyleyeyim sana ya, bırak hadisi. Meryem suresi. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Geçmiş peygamberlerin ardından kötü döller türedi. اَضَاعُوا الصَّلَاةَ, namazı zayi ettiler. Bak kılmadılar bile <laughs> demiyor ya. Zayi ettiler. Buraya vaktini kaçıran, kazaya bırakan, abdesti tam doğru almayan, yalap şalap alıp kuru yerler bırakan, namazı tavuk tane toplar gibi efendim hızlı kılıp tadili erkana, dengeye riayet etmeyen. İşte tadili erkan hakkında bir kitabım var sırf. Namazın içinde. Namazla ilgili beş altı kitabım var. Sırf namazı zayi ettiler diyor. Vettebe'uş şehvat, şehvetlerine, canlarının istedikleri peşlerin şeylerine uydular. Fesevfe yelkavne gayya. Yakında gayyaya kavuşacaklar. Gayya nedir? Kur'an'da geçiyor. Diyor ki hadis el gayyu vel esam, gay, bi'ran, bir de esem var başka ayette. Şirk koşanlara, adam öldürenlere, zina edenlere de esem kuyusu vaat ediliyor. Bunlar diyor cehennemde iki kuyudur. Yesilu fîmâ sadîdü ehlin. Üstte yananların bütün irinleri, kusmukları, leşleri, cerahatleri, işte o döneri çevirirken nasıl böyle yağlar akıyor. Bütün cehennem tabakalarının efendim irinlerinin toplandığı iki kuyu var.
Pislikleri
Biri gaydır. Namazı zayi edenler yakında oraya kavuşacaklar diyor. E her kılmayan böyle mi? Ya kardeşim bu tehdit var. Sana mı bana mı diye müşahhas konuşamam. Senin hakkında ayet yok. Belki affolursun. Ama ya affolmazsanı da düşünmek lazım. İlla men tâbe diyor zaten. Hemen peşinde tevbe eden ve amene iman tazeleyen ve amile amelen salihen, salih ameller yapan, namazı kaza eder falan. Yani insan seksen sene kılmasa, ölümüne yakın başlasa, kazaya da başlasa ama yetişmese Allah onu affeder. İyi niyetine bakar. Ama ne kadar yaşayacağımız belli değil ki. Sana bu pay verilecek mi? Yani tevbe edebilecek misin ölmeden evvel? E, kazaya başlayabilecek misin? Tamamlamasan bile. Namaza başlayabilecek misin? Bu, bunun da bir garantimiz yok. Onun için namaz beş vakti diyor. İftaradallahu alel ibad. Allah kullarına farz etmiş. Femen sallâhunne li vaktinde. Kim bunları vakti vaktine kılar? Farzları ya. on yedi rekat ya. Farz on yedi rekat.
hasta olduğun.